Oruç Reis esir edilmişti. Bir süre zindanda kaldıktan sonra çıkartılarak bir gemide küreye çakıldı. Papazlar ve şövalyeler İtalyanca, Rumca ve İspanyolca bilen ve sözü sohbeti yerinde plan Oruç Reis ile konuşmaktan zevk alırlardı. Şövalyeler ona karşı hürmet duyuyorlardı. Sohbet sırasında ona, "Ey Osmanlı, sen güzel sözlü bir kişisin. Bizim lisanımızı da fevkalade konuşuyorsun. Müslümanlıkta ne buldun? Gel bizim dinimize geç. Adı sanı belli bir adam olursun. Büyük bir şövalye kaptan yaparız seni" dediler. Oruç Reis, "Kafirlerin iyiliği bu mudur? Dinimden dönüp hükümdar olmaktansa Müslüman esir kalmayı tercih ederim. Şu duvarlardaki resimleri elinizle dizersiniz ve onlara taparsınız. Şimdi onları ateşe atsalar veya çölde bir kuyuya bıraksalar veyahut balta ile pare pare eyleseler, kendilerini kurtarıp halas etmeye kadir değildirler, dedi. Şövalyeler, "Görelim senin peygamberin neyler, İşte halin malum" dediler. Benim peygamberim iki cihan fahridir. Bütün evliya ve enbiya ondan şefaat umar. Hepsinin şefaati o eder. Hak Teâlâ'nın avni ve inayetiyle gelip beni buradan kurtaracaktır dedi. Şövalyeler gülerek, "Hele sen küreği çekmeye devam et. Bu havayla gönlünü hoş tut. Peygamberin seni kürek mahkumiyetinden kurtarsın" dediler. Aradan zaman geçti. Bir gün kürek çektiği gemi şiddetli bir fırtınaya yakalandı. Dalgaların arasında ceviz kabuğu gibi sürükleniyordu. Bu hengamede Oruç Reis'in zincirleri de koptu ve kendisini denize bıraktı. Dalgalarla bir müddet boğuştuktan sonra sahile ulaştı. Daha sonra arkadaşlarıyla buluştu ve yeniden denizlere açıldı. Bir muharebe sırasında kendisini esir etmiş olan şövalyelerden birkaçı şans eseri Oruç Reis'e esir düştüler. Onları görünce yanına getirtti ve şunları söyledi. Ben sizlere demedim mi? Benim peygamberim gelir beni kurtarır diye. İşte geldi, kurtardı. Varın reisinize söyleyin, ben gene ona varayım. Ne kadar demiri varsa vursun, peygamberimiz bize Allah'ın izniyle yine yardım eder. Hazreti Rabia çok oruç tutardı. Bir defasında bir hafta hiç yiyecek bulamadı. Sekizinci gece açlığı iyice şiddetlendi. Nefsine eziyet ettiğini düşünürken birisi kapıyı çaldı. Bir tabak yemek getirdi. O da yemeği alıp yere koydu. Mum getirmeye gitti, gelince bir kedinin yemeğini dökmüş olduğunu gördü. Su bardağını almaya gitti, mum söndü. Su içmek isterken bardak düşüp kırıldı. O da, "Ya Rabbi, bu zavallı kulunu imtihan ediyorsun. Fakat acizliğimden sabredemiyorum" diyerek bir ah çekti. Bu ahtan neredeyse ev yanacaktı.
Bir ses duyuldu. Ey Rabia! İstersen dünya nimetlerini üstüne saçayım. İstersen üzerindeki dert ve belaları kaldırayım. Fakat bu dertler, belalarla dünya bir arada bulunmaz. Bu sözü işitince, Ya Rabbi, beni kendinle meşgul eyle ve senden alıkoyacak işlere bulaştırma diye dua etti. Bundan sonra dünya zevklerinden öyle kesildi ki, kıldığı namazı, bu benim son namazımdır diye huşu ile kılar, hep Allahü Teala ile meşgul olurdu. Hatta birisi gelip kendisini Allahü Teala ile meşguliyetten alıkoyar korkusuyla, Ya Rabbi, beni kendinle meşgul eyle de kimse senden alıkoymasın diye dua ederdi. Hazreti Ömer Halife-i İslam, Sa'd İbni Ebi Vakkas ise Mısır valisi oldu. Mısır'ı İslamlaştırma ameliyesinde bir de cami yapılacaktı. Bu camiye en müsait yer ise bir Yahudinin yeriydi. Mısır valisi Yahudinin yerine cami yapımına başladı. Yahudi çaresiz bir şekilde düşünürken Müslümanlardan bir zat, "Nedir senin bu halin?" diye sordu. O, "Bir evim vardı, başka bir şeyim yoktu. Vali şimdi oraya cami yapıyor. Ben ne yapabilirim? Şimdi açıkta kaldım," dedi. Müslüman ona, "Sen git Medine'ye. Orada Halife Ömer vardır. Derdini ona anlat. Senin derdine mutlaka çare bulur," dedi. Yahudi, daha İslamiyet'in nasıl bir din olduğunu bilmiyordu. Medine'ye vardı. Halifeyi sordu, bahçede olduğunu söylediler. Gitti, bahçeyi buldu, baktı ki orada bir adam çalışıyor. Yanına yaklaşıp, "Ben Halife Ömer'le görüşmek istiyorum," dedi. Ona göre hükümdarın tarlada ne işi vardı? Karşısındaki, "Derdini anlat, Ömer benim," dedi. Yahudi derdini anlatıp bir çare bulunmasını söyleyince Hazreti Ömer öfkeli bir şekilde bir kemiğin üzerine bir şeyler yazıp adamın eline verdi. "Götür bunu valiye ver," dedi. Yahudi bu yazışmadan pek bir şey anlamamıştı. Bundan bir şey çıkmaz diyordu kendi kendine. Mısır'a gelip kemiği Sa'd İbni Ebi Vakkas'a verince vali çok korkmuştu. Hemen evi eskiden daha güzel bir şekilde tamir etti ve Yahudi'ye verdi. Hem de memnun etmek için bir miktar yardımda bulundu. Hazreti Ömer'in gönderdiği kemiğin üzerinde sadece şu iki kelime yazılıydı. Ben Nuşirevan'dan daha adilim.